Merhaba arkadaşlar, beşinci ünite kırkıncı ders çember. Çember çizimi ve çemberin elemanları. Bir düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların kümesine arkadaşlar biz çember diyeceğiz. Bu ortada gördüğümüz sabit noktaya merkez diyoruz. Arkadaşlar merkezle çember üzerindeki herhangi bir noktayı birleştirdiğimizde ortaya çıkan doğru parçasına arkadaşlar yarıçap diyoruz. Yarıçapın iki katına da çap dediğimizi söyleyelim. Tamını düşünürsek arkadaşlar yarıçap, iki tane yarıçap da bizim için çap yapacaktır diyelim. Nitekim O noktası bizim için arkadaşlar merkezdir diyelim. Devam edelim. O B yarıçaptır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane yarıçap da bizim için ne olacaktır? Çap olacaktır diyebiliriz. Bir çemberde merkez M, yarıçap R, çap da büyük R harfiyle gösterilir diyelim. K, L şu noktada M noktamız olsun arkadaşlar bizim için. Yanda verilen çemberin merkezi O noktası arkadaşlar bizim için merkezdir. bir. O L doğru parçası bizim için arkadaşlar yarıçaptır. Başka yarıçap var mı? Var. O K, O M bunların her biri arkadaşlar başlı başına bizim için yarıçaptır diyelim. Sonrasında bir de çap lazım. M L doğru parçası da arkadaşlar bizim için nedir? Çaptır diyelim. İki tane yarıçaptan oluştuğu için. Gelelim. Aşağıda verilen çemberlerin yarıçap uzunluklarını belirleyelim diyor. Arkadaşlar birim kareli zeminde olduğu için şuraya bakıyoruz. iki. Yarıçapı iki. Çapı da iki katı olduğu için dört. Bakıyoruz kaç tane kareden oluşuyor? üç tane kareden oluşuyor. Yarıçapı üç. Çapı iki katıdır altı. Kareli zeminde olduğumuz için bakıyoruz arkadaşlar. Yarıçapı bir, çapı ikidir diyebiliriz. Geçelim. Çember ile daire arasındaki ilişki. Arkadaşlar çember sadece çerçevedir. Ama çemberin içini doldurursak biz buna daire diyeceğiz. Çember ve çemberin iç bölgesi çembersel bölgeyi oluşturur. Çembersel bölgeye daire denir. Dairenin sınırlarını arkadaşlar dışındaki kısma da arkadaşlar çember diyeceğiz dairenin çerçevesine. Gelelim. Gördüğünüz gibi içi boş olduğu için arkadaşlar bunlar çember. İçi dolu olduğu için daire. Simit içi boş olduğu için çember diyoruz. Geçelim. Aynı şekilde içi dolu olduğu için daire diyelim. İçi boş olduğu için çember diyelim arkadaşlar. İçi dolu olduğu için daire diyelim. Geçelim. Yarıçap uzunluğu iki santimetre olan bir çember çizelim diyor. İçini boyayalım. Şimdi yarıçapı iki santimetre olan bir çember çizelim şöyle. Çizdik. İçini boyadık. Ve bize diyor ki yorumlayın. Ne diyor? Oluşan bölgeye daire diyeceğiz. Ama sınırına çember diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kolay gelsin. Başarılar.